Merhaba, bugün sınav kaygısı konusunda birazcık bilgilendirme yapacağım. Daha doğrusu giriş yapmak istiyorum. Sınav kaygısı halen bizim daha önceki videoda bahsettiğim gibi bizim tanımlama sistemlerimizde halen bir rahatsızlık olarak, yani daha doğrusu hastalık olarak tanımlanmış değil. Tanımlanmış değil çünkü halen test anxiety denilen bir bizim özellikle İngilizce'de rahatsızlığın karşılığı. Ama sınav kaygısı bizim çok ama çok fazla başvuran danışan ve hastalarımız var. Ve hem ebeveynler açısından hem de ergenler ya da çocuklar açısından da son derece işlevselliği olumsuz etkileyen bir rahatsızlık. Aslında sınav kaygısının altında başka ruhsal rahatsızlıklar da olabiliyor. Mesela her zaman belki çok sık biz tekrarlıyoruz. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan kişiler. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu öyle bir rahatsızlık ki daha önceki videolarda bahsettiğim gibi ya kaçınma davranışları yapar, hiç ders çalışmaz, sorumluluklarını almaz ya da biz overkompansasyon dediğimiz aşırı telafi ile aşırı ders çalışırlar. İşte bu aşırı ders çalışmada sınav kaygısı gibi görünebilir. Ondan sonra depresif bir ergense yoğunlaşamadığı için, konsantrasyonu bozulduğu için bu da sınav kaygısı gibi görünebilir. Ya da takıntı hastalığı ya da bizim obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz rahatsızlıkta da her şeyi tam yapma gibi bir sel düşünceleri olduğu için o düşüncelerin oluşturduğu anksiyete ya da bunaltıyı azaltmak için de bir sürü kompulsiyon yaparlar. Yani bir sürü davranış yapar. Mesela simetri takıntısı olan ya da bir işi acaba soruyu tam işaretledim mi işaretlemedim mi, o kutucuğu tam böyle doldurdu mu doldurmadı mı diye böyle tekrar tekrar bakarlar. Bu da zaman kaybıdır. Bu da sınav kaygısını arttırabilir ve sınav kaygısı gibi görünebilir. Aslında tekrar söylüyorum, sınav kaygısı aslında buzdağının görünen yüzü de olabilir. Bunu özellikle bunun altını çizeyim. Sadece sınav kaygısıyla çalışmak değil, sınav kaygısının altında hangi rahatsızlıklar var onları da mutlaka bir çocuk ergen psikiyatrisi tarafından değerlendirmesi gerekiyor. Aslında neredeyse herkes bir test ya da bir sınav ile karşı karşıya olduğunda sinirli hisseder ya da kaygılanır. Napolyon'a sormuşlar, belki bilirsiniz. Sınava mı, savaşa mı demişler. Savaşa demiş. O zaman rahatlamış. Demek ki sınav daha çok kaygı oluşturuyor. Aslında büyük bir teste yaklaşırken bir derece kaygı duymayan öğrenci yoktur. Bizim kendi geçmişimize de bakalım. Ben tıp doktoruyum. Hem üniversite sınavına girdim, hem TUS sınavına girdim, hem de yan dal YEDUS'la çocuk ergen psikiyatrisi de oldum ben. Bu sınavların hepsinde bir kaygı yaşadım. Yani bu gayet normal. Bir önceki videoda anlattığım gibi zihnimiz devamlı o kaygıyı besleyen düşünceler üretir. Aslında sabah kalktıktan akşam yatana kadar zihnimizden 6000 tane düşünce geçer. O 6000 tane düşüncenin aşağı yukarı içeriği de aşağı yukarı bu 8 milyar insan varsa 8 milyar insanda da 6000 kadar düşünce geçiyor. Hem 6000 tane düşüncenin içinde de düşünce içeriği de aşağı yukarı aynı. Mesela kimisi işte kendine zarar vermeyle ilgili düşünce geçebilir. Kimisine olumsuz hissettiren bir sürü düşünce geçebilir. Aslında düşüncelerin içeriği ve sayısı aynı ama önemli olan nokta nedir? Bazı kişiler eğer kaygıya yatkınsa o düşünceler onlarda daha rahatsızlık verebiliyor. Mesela aynı alerjik insanlar gibi.
Alerjik olan kişiler çevredeki alerjenlere aşırı tepki oluşturur. Halbuki çevrede alerjenler her zaman var ama alerjik kişilere aşırı bir reaksiyon ya da rahatsız edici bir tepki oluşturabilir. O yüzden bu sınav kaygısı da aynı şekilde. Aslında sınav kaygısını besleyen düşünceler her zaman herkeste var. Ama o düşünceleri sınav kaygısına ya da kaygı bozukluğuna yatkın kişiler daha çok overfocus, yani aşırı odaklanıyorlar ve o aşırı odaklanmada kaygı oluşturabiliyor. Birçok öğrenci bir sınavın öncesinde, sırasında, hatta sonrasında sinirlilik veya endişe yaşıyor. Bir testi yaparken, bunun için hazırlanırken kaygı hissetmek son derece normal. Ne zaman normal değil? Eğer kaygı bizim günlük yaşayışımızı olumsuz etkiliyorsa, yoğunlaşmamızı, daha doğrusu konsantrasyonu bozuyorsa o sınav kaygısı patolojik. Daha doğrusu kaygı bozukluğu demektir. Kaygı bozukluğu herkeste oluşmaz, yatkın kişilerde oluşur. Ben daha önce de videolarımda anlattığım üzere iyi hissetmenin bile %50'si genetik, %40'ı gün içinde yaptığımız davranışlarımız, %10'u çevresel. Aslında yaşadığımız olaylar değil, yaşadığımız olaylara verdiğimiz anlam rahatsız eder ya da etmez. Sınav kaygısı da öyle. Sınav kaygısına bugün giriş yaptım. Bir sonraki videoda sınav kaygısının altındaki hangi rahatsızlıklar sınav kaygısına daha çok yol açıyor ve sınav kaygısının belirtileri nelerdir ve biz sınav kaygısına nasıl çalışıyoruz, onlarla ilgili geniş bilgiler vermeye devam edeceğim. Teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için iyi günler diliyorum.